Canlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ee, sizden tek bir ricam var abi. Şu an bu videoyu izliyorsanız çok saçma bir şekilde e, video kapanmadan, spam yemeden random bir şekilde yorum yapabilirsiniz abi. Fazla fazla yorum yapın. E, kaldırılmasın videolarımız artık. Rahat bir şekilde tekrardan göndereyim yani. Benim kaçıncı videom? Saat şu an dördü yirmi bir geçiyor. E, aşırı derecede yoruldum. Sıkıldım artık. Bunaldım. Çok net bir şekilde anlatacağım abi. İyi beni iyi dinleyin. E, şu an lobiyi ben yan hesapla kurdum. Yani yeni açmış olduğum hesapla kurdum. Hesabımda bu hesabım arkadaşlar M L B Bot diye bir hesap. Bu hesapla yeni açmış olduğum bir hesapla oda oluşturdum. Oda kurdum ve kendimi bu lobiye çektim. Diğer hesaptan çıkış yaptım. Şu an e, botun kurmuş olduğu hesaptayım. Ve klasik lobisindeyim. Oyuna başlat dedim. Şimdi oyunum olacak. Oyunu bulsun, oyunu bulsun. E, buraları geçmeyeceğim abi. Buraları görün, görmenizi istiyorum. Aklınıza soru işareti kalmasın. O yüzden bekliyorum yani şu an video, videoyu don, dondurmay durdurmayacağım yani. E, çok az bir şey bahsedeceğim bu arada, siz şey konusunda bahsedeceğim. E, hiçbir şekilde şey yapmayın. E, yüce mistikleri falan kasmayın. Yani yüce mistikleri kasın tabii de. Yani globale kasmayın yani yüce mistik global falan. Bunları yapmayın abi. Sizden tek ricam bu. Bu arada direkt oyuna gireceğim. Oyunu oynamayacağım. Haberiniz olsun çünkü oynayacak şeyde değilim. Halim, halim yok. Evet, şu an gördüğünüz gibi e, karşıda full bot var. Bizde de zaten full bot var. Bunu nasıl anladın diyorsanız bir bayraktan anlayabilirsiniz. İkinci olarak e, yani resim yok abi hesaplarda. Hepsi fake hesap. Şu an bunu başlatmayacağım. <clears throat> Bakın. Sadece şu an odadan emin olduk. Anladınız mı? Yani karşı bot, full bot. Bunu gördük, emin olduk. Şu an sıralı moda geçtik.
Şu an cezamın dolmasını bekliyorum bu arada. otuz üç saniye kalmış. O da dolduktan sonra devam edeceğiz. Yeni bir hesap açıyorsunuz abi. Açmış olduğunuz yeni hesapla oda açıyorsunuz. Yani bu şekilde oda kuruyorsunuz. Kendi ana hesabınızı lobiye çekip yeni kurmuş olduğunuz hesaptan çıkış yapıyorsunuz. Daha sonra oyunu sıralıya döndürüyorsunuz. Ve oyunu başlatıyorsunuz. Olay bu. Yani emin olun şu benim size anlatmış olduğum olayı parayla satın alamazsınız. Birçok arkadaş yok sana şu kadar para vereyim, şunu yapayım diyen arkadaşlar olmuş. Onlara çok teşekkür ederim ama yok abicim, ben para falan istemiyorum yani. Öyle bir şey söz konusu bile olamaz benim için. Birçok arkadaş da inanmamış. Yok işte yalan söylüyor, yok bilmem ne yapıyor, yok onu yapıyor, yok bunu yapıyor. Abi niye yalan söyleyeyim ki? Neyin yalanını söyleyeyim yani? Evet, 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 evet. Abi gördüğünüz gibi şu an oyun tamamen burada. Ee, şu an hepsi bot bunların. Haberiniz olsun. Altın koridorunu seçtim. Ya da buraları hızlı bir şekilde geçeyim de sıkılmayın abi. Sonra diyorlar yok bana şey yapmayın. Ne, ne diyeyim? Ne diyordu? Yok bir kız, kızın teki şey yazmış. Prim kasmak için bir dakikalık videoyu on dakika anlattım falan yazmış. Hiç o şeylere gelemem. Şu an durduracağım videoyu. Zaten çok hızlı bir şekilde yani direkt herkes kahraman kitliyor yani. Burada öyle beklemek falan yok. Gördüğünüz gibi. Bu arada botlar da iyi oynuyor yani öyle kötü oynamıyor. Oyun sonu yani oyun altı yediden sekizden sonra falan buff falan bası-, basıyorlar arada yani haberiniz olsun. Bot deyip geçmeyin. Bazı T R'lerden daha iyiler. Ama garanti bin işte. Evet arkadaşlar, bot ligimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi e, herkesin zaten ustalık mustalık kimse de yok. Bir tane bende var, bir tane de Nana botunda var. O da bot. Arkadaşlar bu şekilde ben oynamayacağım bu arada oyunu. E, direkt A F K kalıp çıkacağım. E, çünkü oynayacak vaktim yok, oynayacak zamanım yok. Başım aşırı derecede ağrıyor. Umarım siz de bu şekilde, e, güzel güzel botlarınızı basarsınız, oynarsınız. Çok fazla kasmayın ama haberiniz olsun. <clears throat> Bu arada M S'imiz kaç şu an mesela? M S'i görüyorsunuz değil mi abi bak. iki yüz kırk bir ama oyun akıyor yani.
Yani öyle sizi oynatmayacak kadar şey olmayacak bu arada bu M S. Sizin gözünüzü korkutmasın. Her şekilde kasarsınız yani. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. E, bot bile bak. Şeyin şeyi bile ne yapıyorlar şu an bunlar? Görüyorsunuz abi. Matilda'ya bak, Matilda'ya. Oo, fiske güzeldi. <clears throat> Abi bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok çok seviyorum. Ee, hiçbir şey para için yapmıyorum. Haberiniz olsun. E, kimseden hiçbir beklentim yok. Ee, onun haricinde umarım sizler de yaparsınız. Beni takip etmeyi unutmayın. Belki ileride başka bir açık buluruz. Onu da sizlerle paylaşırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Öptüm sizi. Bay bay.